Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle akıllı çay bardağı oynayacağız.
Tamam. Hadi başlayalım.
Arkadan konuşuyor zaten, anlamışsınızdır. Ben Enes. Hiçbir videomda bunu söylemediğimi fark ettim. Hedefimiz beş abone. Bir like'ınız varsa alırım. İsterseniz video başlayalım. Aklımdan ben... Arkadaşlar tuttuğum şey boru. Bu şey eline dokunabilir miyim?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hayırdır?
Bastı mı?
Ortalama bir mutfakta bulunabilir. Bu şey yiyip içilemez. Genellikle dört köşesi yok bu silindir abi. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Konu koyabiliriz.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Bu genellikle kapağı yok. Evet, genellikle metaldir. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Hayır. Büyük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bir şey? Emin değilim.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Evet.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur.
Aferin.
Sen dur.
Bundan sonra bir tane cin vardı. Onu da oynarız. Neydi onun adı? Diktör, diktatör. Her neyse.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Camdan yapılmış herhangi bir parçası yoktur. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey. Tuttuğum şey boru arkadaşlar.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Cebinde taşıyabilir misin? Hayır. Daha çok kadınlar... Hayır. Herkes kullanır. Hatta kullanma. Bu şeyi pişirmek için kullanılır mı? Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi? Evet. Duvarda veya tavana asılabilir mi? Hayır. Uzun ince bir şey midir? Emin değilim.
Dur bakayım biraz konsantre.
Bir şeyin genellikle bir sapı... Bu şeyle oyun oynayabilir misin?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Emin değilim. Bu yirmi soruda diyor da yirmi üç soruda biliyor.
Öyle öyle.
Temizlik yapmak için kullanılmaz. Su ile evet yıkanır. Üzerine oturmak için hayır, üzerine oturulmaz.
Ha tamam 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 tamam.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Hadi yirmi üç soru geçti. Hadi. Birine hediye olarak emin değilim. Şekerler kötü bir tanesi.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Arkadaşlar bence bilemeyecek. Bilemedim. Boru.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Hayır. Hayır.
Gerçekten çok azimliyim.
Hayır. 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 Arkadaşlar bugün bugünlük videomuz bu kadardı. En kısa videolarımdan biri bu oldu.
Keskin bir koku.
<sighs> Ee, bu arada neyse. Size bir video göstereceğim. O videoda eğer kıpırdamazsanız ben size abone olacağım. Ama eğer siz kıpırdarsanız siz bana abone olacaksınız. Evet arkadaşlar, videoya geçtik.
Hava da güzel. Hmm, çok güzel. Oturabilir miyim? Tabii tabii otur. Sen hayrola burada? Hayrola derken? Ben şirketin P R'cısıyım ya.
Korktunuz mu?
Yukarıda odam var.
Neyse, eğer burada hareket ettiyseniz bana abone olmak zorundasınız.
Burası
Abone, eğer siz kıpırdamadıysanız ben size abone olacağım.
Serkan seni gördüğünde çok sevinecek.
Kıpırdamadıysanız görev başarılı yazın.
Kez arıyorum, önemli bir şey.
Ama eğer kıpırdadıysanız bana abone olmak zorundasınız. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar.